Evet, seyircilerimize de hatırlatırım. Ispanaklı el açması böreği Cemile'nin yanında da yoğurt ile servis etti.
El açması börek, evet.
Cemile Hanım ya bıçaklarınız kesmiyor ya da böreğinizin altı bayağı sert olmuş.
Bıçaklar kesmiyor.
Evet e, Mesut, senin börekle ilgili yedin galiba yorumu. Yeterince yedin mi bu arada?
Evet evet yedim.
Hı.
Yemeye devam ediyorum. Ee,
Yani tadı çok güzel. Bence bitirmelisiniz.
tadını ben yorumlayayım isterseniz. Böreğin pişmesi güzel gerçekten.
Tamam. Bardağınızı rica etsem bu arada.
Tabii ki.
Böreğin pişmesi güzel diyorsun.
Evet, çıtırlı falan güzel.
Ben böreği kesemiyorum.
Ee, yağ oranı da güzel. Bıçaktan kaynaklanıyor.
Yok kesmeyin, elinizle yiyin.
Biraz da alabilir miyim?
Tabii.
Öyle yapacağım bir dahakine.
Teşekkür ederim.
Pişmesi güzel diyorsun Mesut. Bunu duymak sevindirici.
Evet, iç iç harcı e, ıspanağın ben hamurlaştıracağını düşünmüştüm. O da başarılı. Ispanağın su oranı güzel. Ama gerçekten tuz mix, şey, e, durumunda sizin bir tuz eksikliğiniz var. Çorbada da tuz alamamışsınız.
Bence sizin damak tadınızda bir sıkıntı var.
Yok, ben doymuş lezzetleri seviyorum. Tam baskın olan lezzetleri seviyorum. Şey bırakmıyorum, e, yorum bırakmıyorum yaptığım yemeklerde. Tam tadında veriyorum ve hani yaptığım yemeklere gerçekten kimsenin,
Hı hı.
Kararında tuzunu koyuyorum diyorsun.
evet, her şeyin tam olmasını istiyorum. Baharatından tuzuna kadar. E, yaptığım yemekleri yerken yiyen kişinin tuz veya baharat ihtiyacı duymasını sevmiyorum. O yüzden de e, o şekilde bir...
Doğrusu da o aslında tabii ki.
Evet, öyle olması gerekiyor. Ya da profesyonel bakıyorum ben işe.
Bence
Böreğin yaparken içine koyduğunuz ıspanak dediğim gibi başarılı ama keşke hani peynir veya e, farklı bir şeye destekleseydiniz ıspanağı.
ben peynirli sevmiyorum. Böyle daha çok yakıştığını düşünüyorum.
Peynir değil de pırasa kullanabilirdiniz mesela biraz da içine.
Yok, ben ıspanaklı börek yapmayı tercih ederim.
Ispanaklı börek yaptınız, ıspanaklı böreği desteklemesi açısından konuşuyorum. Ispanak lezzetsiz olmuş. Sadece ıspanak yapmışsınız, okey. Keşke lezzetli olsaydı.
Tadı mı yok diyorsunuz?
E, evet, tadı yok. Börek hamuru güzel, açmışsınız, elinize sağlık.
Tamam.
Ama dediğim gibi iç harcı, ıspanak kısmı güzel değil.
Yani şu e, şeye önem verirseniz çıtır çıtır olmuş mu, içi pişmiş mi, yani yanmış mı, hiçbir şey olmamış değil mi bunlarda?
Söylediklerimi tekrar mı etmem gerekiyor?
Aynen.
Söyledim ya, hamur pişmiş, güzel, çıtır.
Yok. Yani beğendiğinizi anlıyorum ben buradan değil mi?
yüzde elli yüzde elli diyelim.
Yüzde elli mi böyle bir böreğe?
Evet.
Puanı nasıl olacak peki yüzde elli elli beğendiği şey?
Ee, şöyle söyleyeyim ben.
sıfır nokta beş mi vereceğim? Veya bir mesela senin için ara yemek iki puansa bir puanı mı iniyor?
Yok, hayır. Ee,
Öyle mi oluyor?
öyle olacak, evet.
Hmm.
Zuhal Hanım, Mesut Bey'e ben bir yanıt verebilir miyim?
Soru mu sordu sana?
E, şöyle bir şey soracağım daha doğrusu.
Buyurun.
E, siz gerçekten aşçısınız, evet, e, bunu beyan etmişsiniz ama tabii ki şüphem var.
Evet. Şüpheniz mi var?
Yani bayan ıspanağı gayet öldürmüş, cenazesini okumuş, içi de bomboş. Ben sadece hamur yedim. Siz nasıl ıspanak oranı normal diyebiliyorsunuz?
Hamur yediniz. Hamur yediniz değil mi?
Ispanağın su oranından bahsettim ben.
Melek Hanım buna hamur yedim diyorsanız, bunun
Aa.
Hayır, yani sertliği için bir şey demiyorum.
içindeki ıspanağı göremiyorsanız bence siz de buradan sonra bir göz doktoruna gidin.
Ama bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Yani ağzıma aldığımda da yoktu.
Siz ekmeği de hamur dediniz. Ekmek pişmişti.
Ama zaten ıspanağın içine, ay böreğin içine ıspanağı doldurursa
Pişmesine bir şey demiyorum. Ispanağı öldürmüş, ıspanağın tadını alamadım dediğiniz sebep bence bu. İkincisi boş yani. Boş bir şey yedim ben.
Hayır, ıspanağın içindeki lezzetinden bahsediyorum ben.
Boş mu?
e, ayrıyetten
Tabii ki boş bir şey yedim. Zuhal Hanım, bakar mısınız?
Bir saniye.
böreğin içine ıspanağı doldurduğunda da
Bir saniye ben şimdi...
Ya da olan
hamur
Mesut Bey,
kısmından mı bölüp yiyeyim?
diyeceksin.
Ama bakın yani
düzeltebilir miyiz?
Yaka kalsın.
ıspanak eser miktarda var içinde.
Tuzsuz.
Sen boş diyorsun.
Hamuru, hamur işte eser miktarda, ben dışarıda yerken eser
Ha, etiketi mi yamuldu?
Yine yamuk oldu.
miktarda yemiyorum ya da misafirlerime ikram ederken bu ıspanaklı börek diyeceksem eğer, ben bunu keserken buradan ıspanakların görünmesini istiyorum.
Yerini düzelt.
Yani tat olarak da onu almam lazım. Ölmüş bir ıspanağın kökleri de burada.
Ne yapıyorsun adama?
Niye karıştırıyorsun cebini? Ha,
Hatta yaprağı hiç
Tamamen isteyerek.
etiketini düzelt. Bir saniye.
yok bile diyebilirim yani.
Pardon, pardon.
Aras Bey bence boyunu göstermek istiyor. Sürekli ekran karşısında mutfağa geliyor. Burada ayağa kalkıyor. Galiba kendini göstermek için gelmiş buraya.
Aras Bey dikkat mi çekiyorsunuz? <laughs> Beni mi
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
sabote ediyorsunuz? Yorum yapıyorum burada. Bir daha kalkmazsanız sevinirim. Bir şey olursa benden rica edin.
Yalnız rahatsız olduğum bir şeyi düzeltmek istiyorum.
Tamam, şu da yamuk. Şu niye sizi rahatsız etmiyor?
Kendisinden de izin aldım.
Bunun da
Allah'tan ilk gün etiket takılıyor.
Kendisinden de izin aldım.
bunun da o zaman şu şekilde durması lazım. Niye böyle durunca sizi rahatsız etmiyor? Mesela kendinizinki doğru yani.
Öyle durunca şu an normalde o öyle durabilir çünkü o öyle durabilir.
Şöyle mi dursun yani?
Tam o
Niye öyle durabilir?
Ama
Yaprakları aşağıya
obsesifliğe galiba yarım.
etiket düz.
bakıyor. Yaprağı aşağı bakıyor şu an. Kaşığını da peçeteye koymuş. Buyurun.
O öyle durabilir ama o öyle duramaz.
Ben rahatsız olmadım.
Yani benim bak...
Siz neden bu kadar rahatsız oldunuz?
Ha ben rahatsız olurum çünkü ben yorum yapıyorum burada.
Evet, biraz dikkat dağılıyor Aras Bey kalktığında.
Cevap veremiyor Cemile Hanım. Bir şey göstermeye çalışıyorum. Ben boş bir börek yedim. Bende ıspanak yok. Başka bir böreğiniz var mı?
Aa.
Ispanak görebileceğim.
Var, getirebilirim. Var, yedekli yaptım.
Getirin, görmek istiyorum yani. Tabii ki.
Her şeyimden fazla yaptım. Verebilirim. Verir misiniz?
Yani kestiğim zaman buradan ıspanak görünmesini istiyorum.
Yiyeceksiniz değil mi? Getireceğim size güzel.
Tabii ki yiyeceğim yani.
Başka, evet.
<laughs> Aç geldim, yiyeceğim tabii
Ben
Al peki, rica
ki.
teşekkür ederim.
edeyim.
Tabii ki buyurun.
Aa, bir saniye.
Siz beğendiniz. Yorumunuzu alabilir miyim? Ay, yemiş ama Aras Bey yemiş.
Yorumunu alma.
Yok, ben yedim, böreği beğendim.
Beğenmiş.
Aa,
Afiyet olsun.
Yorumumu
süper.
Güzel değil mi?
yapacağım. Şu
Teşekkür ediyorum.
Beğendi, ikinci dilimi istiyor.
an giderken eli boş gitmesin diye verdim tabağı kendisine.
Tamam. Şöyle alırsam sevinirim tekrar.
Şey, ilk kez bunu görüyoruz.
Afiyet olsun Aras Bey.
Teşekkür ederim, elinize sağlık.
Yok, ben görmek istiyorum. Ya şu an sizin böreğinize baktığımda da ben görmüyorum ıspanak.
Size tekrar börek getireceğim.
Yok yani, öldürmüş ıspanağı. Ispanağın o soluluğu, canlılığı ki bu çarşaf böreği kıvamında bir börek açılmış. Hani bunu o şekilde görmek isterdim.
Sen bunu az mı diyorsun ıspanak ya? Göremiyor musun şu an?
Tuzsuz da ben göremiyorum Zuhal Hanım. Ya benim yaptığım börek bu değil.
Bence e, bence
Bunu göremiyorsun.
Ben size yapayım, gelin buyurun yiyin.
Böreği beğenmedi. Böreğin Allah aşkına şuna bak, ne, neresi pişmemiş ya? Hamur diyor. Yemiş, yarısını yemiş zaten. Börek mi kalmış burada? Kadın galiba aç gelmiş. Bunu doyurmak için şimdi yapıyor.
bence böreği
Şimdi tat olarak mı, miktar olarak mı?
Miktar olarak da önemli, tad olarak da önemli. Öldürmüş ıspanağı, hiç tat yok.
tamam, zaten ıspanak ölmesi gerekiyor.
Ölmeden nasıl yapacak?
E,
Diri mi
Neden ölmesi
heh,
kalması gerekiyordu ıspanak?
gerekiyor? Hayır, ben ıspanak...
e, çiğ koyduğunda da ağzıma ıspanak çiğ geldi. Ay soğan ağzıma geldi e, gibi
Ya nasıl olur zaten?
Ya soğanı niye
konuşacaksınız.
Ispanak arkadaşlar canı nedir ki fırına girdiği an zaten ölür ya erir.
ağzıma gelsin? Zuhal Hanım, benim,
E, ayrıyetten
Melek Hanım, bence siz sorun arıyorsunuz.
benim,
Hani böreğin içerisindeki ıspanağın miktarı gayet iyi. Ya,
Şöyle buyurun isterseniz.
siz benim evime geldikten sonra beni komşularıma ve çevreme sorabilirsiniz ki ben ıspanak böreğinde ustayım.
ben sizi komşunuza, çevrenize sormayacağım. Yaptığınız menüyü,
Ben ustayım gerçekten. Ispanak dediler mi sadece akla ben gelirim. Daha önce de yapıp satmışlığım, pastanelere vermişliğim de var ayrıca.
ben yıllardır ıspanaklı börek yiyorum ve çok severek yerim.
Sözünüzü kesmek istemiyorum. Beni dinler misiniz lütfen?
Gayet de güzel yapmış kendisi.
Ben hamur yemek istemiyorum. Benim için ölmüş bu ıspanak. Bakın ölmüş, kurumuş, bitmiş yani.
Ben iki...
Allah aşkına neresi hamur?
Hem kavurup hem fırında pişirip çarşaf böreği yapıyorsa bu kadar öyle olmaması gerekiyor.
siz o zaman e, ıspanaklı siz ıspanaklı böreği herhalde ıspanağın arasına yufka koyarak yapıyordunuz. Çünkü gayet içinde bunun ıspanak var.
Ispanak var, var diyoruz, kabullenmiyor.
Ispanak miktarı yeterli.
Ispanak var.
Eğitimini almamış olabilirim ama ıspanaklı böreğin nasıl yapıldığını gayet iyi biliyorum. Bu çarşaf böreği kıvamında, formunda bir yufka açıldığı için bu ıspanağın biraz daha sulu olması lazım.
Evet.
Tamam,
Üstü
Gayet güzel.
eğer bunu tepside
çıtır, içinin... Ben bunu şeflerden de izlemiş insanım ve bu konuda profesyonelim.
tamam.
Yani hiç iddialaşmıyorum.
Eğer bunu tepsinin içinde kare kare keserek yapsaydı ıspanaklar böyle e, dururdu. Ama bu gül böreği şeklinde.
Gül böreği şeklinde evet.
Her tarafını eşit derecede dağıtırsa bu gül böreği patlar. Patladığında da kenarlarından çıkar ve yanar.
Bakın ben ıspanak tadı alamadığımı da söylüyorum. Siz beni anlıyor musunuz?
Ispanak tadı alamıyor musunuz?
Nasıl alamıyorsunuz?
Ben ölmüş çünkü ıspanak ya.
Ispanak tadı
Ben ıspanak,
Neresi ölmüş?
almamız imkansız.
Resmen
Meleğin Cemile'ye bırakın.
ıspanağın tadı, ıspanağın tadı, hayır, ıspanağın tadı karalahanaya dönmüş.
Cemile Hanım'ın demin mutfakta Ekmeğin yanmadığını iddia ettiği gibi bir durumdan bahsediyorsunuz şu anda.
Cemile Hanım, e,
Ne?
Karalahanaya dönmüş yani.
tavanızda ayrıyetten ıspanağın harcından varsa kenarına koyun.
Ben ıspanakları pişirmedim. Evet var, getirebilirim istiyorsanız.
Evet, bence getirin.
Ispanaklar pişirmeden yaptığım için yanma ve ölme ihtimali sıfır. Bunları sadece ben tuzla iyice yıkadıktan sonra tuzla iyice bir yoğurdum zaten bunu. Bu böyle olur. Siz nasıl ıspanaklı börek yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben ıspanaklı börek üstüne kimseyi tanımam ki.
Bir saniye.
Ben size günümde ikram edeceğim.
Sen tanımıyorsun, o da diyor ki ıspanaklı börek deyince melek gelir aklıma diyor.
Beni geçemez. O zaman yarışalım yani karşılıklı. Benim üstüme kimse börek
Me
Yarışalım.
yapamaz ya. Börek
Yarışalım.
Onun üstüne yapamaz.
konusunda ustayım ben.
O zaten ıspanaklı börek deyince meleğe geliyor hemen
Ben Melek Hanım'ın
Yo.
aklımıza.
gününde Melek Hanım'dan ıspanaklı börek istiyorum
Vallahi bence de
Vallahi ben de
gerçekten.
çok
merak ediyorum şimdi nasıl yapacaksınız?
Ee, ben tadına bakmak istiyorum.
yandın sen.
Yaparız.
Sadece ıspanak mı yiyeceğiz, börek mi yiyeceğiz çok merak ediyorum.
Ne istiyorsanız onu yiyeceksiniz.
Beklentileri çok yükselttiniz.
Bakalım.
Ee, şey ıspanağın arasında yufka saracak, <laughs> fırına atacak, ıspanaklar canlı kalacak.
Muhtemelen öyle olacak yani.
Yani siz benim yemeğimi, mutfağımı görmeden nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsunuz?
Bence bu tam kararında.
Ee, ben
Benim börek anlayışım
Yaptığınız yorumla,
yorumlarınıza asla katılmıyorum.
yani...
yaptığınız yorumlardan yola çıkarak sizin yemekten anladığınıza ben inanmıyorum.
Saçma konuşuyorsunuz bence.
Yani böbürlenmenize gerek yok şu anda.
Oh.
Ben ıspanağın acıdığını, ıspanağın acıdığını ve öldüğünü düşünüyorum.
Böbürlenmekle alakası yok. Bu böreğin içinde ıspanak yok diyorsunuz.
Gayet de görüntüsü de o şekilde şu anda.
Çiğ mi? Salata değil bu. Pişecek tabii. Börek fırına girdi. Çiğ halde mi bekliyordunuz?
Yanana kadar mı pişmesi gerekiyor Mesut Bey?
Ee,
Yanmış mı acaba?
Yani sizin şeflik
yanmış
Yanlış mı?
Ham,
anlayışınız bu mu?
böreğimde.
hamur içindeki şey nasıl yanar?
E ama bu ne? Bu ne?
Lütfen.
Şu an bu sesi duyuyor musunuz?
Ispanağın yanması için önce hamurun yanması gerekiyor.
Melek Hanım, bence siz çok saçma konuşuyorsunuz.
Ben sizinle tartışmak istemiyorum şu
Ee,
Bizimle tartışmayın zaten.
anda. Ya gerçekten ben ev sahibine yorumumu iletiyorum ve gördüğümde bu ayrıca ağzımda acı bir tat
yo tartışmanıza tartışılacak bir durum yok ama yorumlarınız çok saçma.
Bu arada çorbaya dereotu değil de frenk maydanozu üzerine koysanız daha hoş olurdu.
oluştu yani. Ben beğenmiyorum.
İçine değil de.
Ama tarif öyle değil. Ben kendimi uydurmak istemedim orayı da.
Her tarif doğru değildir.
Kendi
Nereden aldığınıza bağlı.
Ya
tarifleriniz yani hiç
Ben o tabak...
kendiniz de çelişkiye
yaptığım çok
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
düşüyorsunuz, bana yorum yapıyorsunuz.
Ben o çorbanın üzerine eğer bu e, maydanozları koysaydım tabağıma geldi, maydanozlar üstüne ağzıma geliyor, ben bunu ne yapacağım diyecektiniz.
Nereden biliyorsunuz?
Siz bizi tanıyor musunuz?
Ama ağzınıza gelecek onlar, kaşığınıza gelecek. E bu maydanoz tüm geldi tabağıma.
Gelebilir.
Öyle diyecektiniz.
Hayır ya, dekor için kullandığınız ürün bu şekilde gelebilir.
Hayır, dereotuyla e, ikram ediliyor ki dereotu içinde karışsın, lezzet versin diye zaten.
Aç kalkacağım ya.
Miktarı fazlaydı.
Evet Gizem, börek yorumunu alayım.
Ben böreğini kuru buldum. O yüzden kesemedim.
Bence oraya değil de ortalarını değerlendirmek gerekiyor.
Ee, ortaları ben ıspanağın olmadığını düşünmüyorum. Ispanağı var. Böreğin
Var.
Evet.
Ölü bir
lezzeti güzel. Ben tadını
Güzel.
ıspanak evet var.
beğendim. Yoğurtla uyumu da gayet güzel. Ben e, böreğinizi beğendim.
Ben de beğendim.
Afiyet olsun.
Sen beğendin mi Aras?
Afiyet olsun.
Ben gayet beğendim.
Ee, gayet lezzetli, pişmesi de gayet güzel.
Afiyet olsun.
Evet, bıçaktan kaynaklı bir sorun var.
Evet, bıçaktan kaynaklı, evet.
Ama yani çıtır çıtır incecik açmışsın.
Pişmesinde sorun...
Lezzet de güzel.
Evet.
Sadece şurada bir benim de eleştirim olacak. Mesut'a katılıyorum orada. Ee, ıspanağa birazcık peynir e, veya birazcık baharat yakışıyor.
Pırasa olabilir. Evet.
Ee, ama sen sadece ıspanaklı tercih ettin ve onu yapmış mısın?
Evet, evet.
Evet yapmışsın.
Evet, evet.
Ispanak ölmüş veya yokmuş içinde, bunlara kesinlikle katılmıyorum.
Benim tek beğenmediğim kısmı
Demin dereotu fazla dedim, duymadın. O eyvallah.
Öyle mi?
Dereotu fazla geldi.
Size, size mi fazla geldi?
Bastırdı ama kıvam falan güzeldi. Ee, böreğin bence çok güzel.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık diyelim. Bunu da ister miydin?
Ana yemek için.
Ee, yok onu is- istemiyorum onu.
Peki.
Ona gerek yok.
Tamam peki.
Ispanaklı börek denince benim meşhur böreğimdir. Başka börek zaten yapmıyorum genelde. Çünkü gelen herkes ıspanaklı börek istiyor benden. Bu konuda profesyonel olduğum için gerekli yorumları yaptım. Ayrıca şeflerimizin yeşili siyah görmeleri gerçekten muhteşemdi.
Melek Hanım'ın yarın ıspanaklı böreği yapacağını düşünüyorum. Çocuklarına bakan bir anne. Ben ev hanımlarını her zaman bu konuda başarılı bulurum ki başaracağını da düşünüyorum kendisinin.